Denizcilik ve Kabotaj Bayramı kutlamalarında yağlı direkten bayrak kapma yarışması düzenlendi.
Yarışmacılar hırslı, seyirciler heyecanlıydı. Bayrağı alan çeyrek altını kaptı.
Farklı bir taktik uygulamayı düşündüm.
İddialı bir yarışmacı Dursun Kaya farklı bir taktikle.
Arnavutköy'deki Karaburun Limanı'ydı. Yağlı direkten önce çeşitli aktiviteler ve yüzme yarışı yapıldı.
Her yıl e, geleneksel olarak yaptığımız bir etkinlik bu. E, yaklaşık kırk beş gün sürecek. kırk beş gün süreyle hem Arnavutköylü hemşehrilerimize hem e, şehir merkezinden, İstanbul'un genelinden bu bölgeyi ziyaret eden günübirlik ziyaretçilerimize e, hoş vakit geçirmek, geçirmelerini sağlamak adına yaptığımız bir etkinlik.
Arnavutköy Belediyesi tarafından her yıl düzenlenen etkinliklere vatandaşlar da yoğun ilgi gösteriyor.
İkinci denemede bayrağı düşmeden alan Kaan Gürbüz çeyrek altının da sahibi oldu.
Taktik falan yok bizde. İlk sefer olmadı, ikinci sefer aldık. Çok mutluyum.
Geçen yılın şampiyonusun.
Evet abi.
Çeyrek altını ne yaptın?
Çeyrek hala duruyor. Beşi bir yerde yapacağım abi.
Son şampiyon oldukça iddialıydı.
Mehmetcan şu anda çok büyük bir mücadele veriyor. Bir koalanın ağaca sarıldığı gibi yağlı direğe sarıldı. Ama aşağı iniyor ve geçen yılın şampiyonu bu kez soluğu suda aldı.
Burada konserler, yarışmalar, bir takım spor etkinlikleri, e, vatandaşlarımızın hoşça vakit geçirecekleri birçok etkinlikler e, gerçekleştirilecek.
Geldik, tesadüf gördük buraya bir tane e, tekneler gördük, merak ettik ve aşırı derece güzel ve hoş bir şeymiş.
Etkinlikler çok güzeldi vallahi. Devamını dileriz.
Güzeldi bu programda. Tekne turumuzu yaptık, döndük. Her şey çok güzel.
Ve Kaan kazandı. Ve şampiyon iki yıl sonra.